Herkese tekrardan selam. En son yine burada kaldık. Wukong serimize buradan devam ediyoruz bakalım. Abiyle beraber gel bakayım abim, ne yapıyoruz, ne ediyoruz ben ben de bilmiyorum ama. Sen de mi girişiyorsun? O iyi abim, beraber takılırız. Geri dönüp ben diğer bakmadığım yerlere bakacaktım ama. E şimdi bu abiyle bir yola çıktık. Bu abiyle biz bir yola çıktıysak bu yolda abimle beraber ilerleyelim bakalım. Bir önce şu tarafa bir bakayım, sonra öbür tarafa bakacağım İnşallah.
怪事，又一位 老黄 眉 莫不是把 老朱的旧 友都抓来了？
Bir tanıdık sima daha, bütün eski dostlarım sırma kaşın eline düşmüş diyor. Nerede lan? Abim her yerde de bir şey var ya. Çıkabiliyor muyuz? Bir goril mi ayı mı ne bir ses geliyor ama. Gel abim aşağıdan gidelim. Benim derdim bir şey kaçırmamak. Burada bir sandık var. Demir boğa kanı diyor. Kapıdan mı geçsek? Alsana birader şunu. Abim buradan gireceğiz de. Buradan girmeden şuraya bakabiliyor muyuz? O zaman o burası tapınak, biraz bakmaktan zarar gelmez.
怪事的庙宇安乐，不打紧，瞧瞧。
Tamam abim bakacağız. Bakacağız gel.
猪孔都要动。
Buz gibiymiş. Kıçım donduruyor. Gel bir bakalım lan. Gel bakalım öbür tarafa sonra bakarız. Gelme adam. Çok uzun gidiyorsa buz gibi abim harbiden.
Etraf soğuk. Defolun yaklaşmayın falan diye biri bağırıyor ama. Benim derdim inanın. Dur abim şu tarafa bak. Ölmek istemiyorum diyor. Tamam abim geleceğim tapınağınıza bakacağız. Boss herhalde bu. Bunlar ne abi böyle? Oo bunlar düşman. Lan bir in de birinizi bir öldürelim. Tamam biriniz indiniz. Biriniz indiniz. Artistik yapma. Artistik yapma. Gel. Lan nasıl vuramadım ya? Sen bana ben sana birader. Ama en son hadi sen de git. Var mı? Dayımı mı sıkıştırdın lan orada sen? Benim dayıma artistik mi yapıyorsun sen? Yavaş. Şunu dövüşürken gördüm. Suyun içinde bir şey var. İçinden ne çıktı diyor. Ben de bilmiyorum ki abim. Soğuk demir yaprak çıktı abim. Çok önemli bir şey mi senin için? Oraya gideceğiz gibi sanki. Burada bir gidiş var mı? Aynen. Sudan gideceğiz. Ya sen kimsin?
你不 会吃了我吧？
Bir saniye beni yemeyeceksiniz değil mi diyor. Yok abim ne yemesi ya.
小生，小生来此山中寻宝，不 想 遇见了妖怪，幸得英雄搭救，待 宝物到手，定与英雄同享。
Ben hazinenin peşinde bir avcıyken bir anda av oldum. Hayatımı size borçluyum efendim. Hazineyi bulduğumda sizinle paylaşacağım. Tamam iyi abim.
哎，都说此地乃 西天佛国，为何竟 是妖魔呢？
Buda'nın diyarı denilen bu yerde neden yogiler dışında bir şey yok?
若又入险境，可否再请英 雄帮助帮助？
Yogiler geri dönerse beni tekrar kurtarmanız için size güvenebilir miyim efendim diyor.
稀奇古怪圆溜溜，青皮 红肉黑，
Dışı yeşil, yüzü yuvarlak ve bal gibi kıpkırmızı, içinde yazın tadı gizli diyor. Ne anlatıyorsun abim ya?
这冰天雪地的，该 去哪里找寻？
Bu donmuş diyarda böyle bir şey nereden bulacağım? Dışı yeşil, bal gibi.
稀奇古怪，这冰天雪，
Aynı şeyleri söylüyor.
稀奇，这冰天。
Tamam. N P C konuşmasını bitirdik. Dışı yeşil bal gibi. Dışı yeşil bal gibi. Şunu ben bir alayım abi. Bu o zaman abi dışı yeşil bal gibi ise al. Hazine. Mavi köprüde aşk. İçki. Allah Allah. Ne lan bu? Mavi köprüde aşk. Saçma sapan bir şey çıktı. Her yudumda maksimum canı yüzde otuz altısı yenilenir ve hareket hızı orta düzeyde artar diyor. Sahip olunan bir diyor. Allah Allah. Hareket hızı orta düzeyde artar. Burada yüzde kırk iki yenileniyor. Neyse dursun bakalım bu. Yani bunu bize boşuna vermemiştir oyun. İlla bir nedeni vardır da. Gel bakalım dayım. E, küçük adam neredesin? Lan küçük adam. Bu tarafa gidiş yok mu? Yok. Küçük adam yok. Küçük adam suya giremiyor mu ki? Şununla bir daha bir görüşelim.
稀奇古怪圆，这 冰天雪。
Tamam, aynı şeyi söylüyor ya. Küçük adam. Buradan gideceğiz. Çünkü oradan geldik. Buradan kaçırma, kaçırdığımız bir şey varsa bu tarafta ona da bir bakalım. Vay küçük adam be. Gel küçük adam.
Küçük adam. Küçük adam, bu tarafta bir şey yok, gel. Gel bakayım küçük adam, diğer tarafa bakacağız. Suya girebiliyor muyuz? Aha. Bu ne lan? Boss mu bu? İkizlemeyi kesen lan bossmuş bu. Gel lan. Abi bu kadar mallık olabilir mi ya? İki tane şeyi boşa. Küçük adam. Kankilerimi çağırdım abi. Sana biz bir grup yapalım. Sana bir grup yapalım abi. Sen normal anlamıyorsun madem. Grup sevmiyor musun? Grup indirimi sevmiyor bu. Oğlum neredesin? Dayım iyi güzelsin de yani sen bizi yenemezsin ya. Artistliğini yapa koy biraz. Şunu bir ye bakayım. Dayım bir dur be. Tamam şovunu yapıyorsun da.
容老夫喘口气。
Ama hepsini de yemezsin Mehmet. Bak gene yedik. Abicim şaka mı lan bu? Ya hayret bir şey ya.
哎呦呦，成何体统？成何体统啊！
Yo vahşi. Bu ne lan? Gene iyi vurdu, iyi vurdun. Küçük adamla beraber dalıyoruz diye seviniyorum.
援军，哎！哎呦！
Küçük adamla beraber seni kestik. En azından bu bölümde de bir boss kesmiş olduk.
我死了 算了，
Ölüp gitsem yeridir. Ölümsüzlük şansım olmadan senin işkencelerine katlanmak zorundayım diyor.
神仙做 不成，又被你这猢狲欺负，哎呦！哎哎呀，老夫横竖是动弹不得了，非吃一颗虚构老弟炼制的还魂丹药不行啊！哎，哎呦！
Nasıl?
你怎么还在这儿啊？
Konuşalım. Neden hala buradasın?
啊啊！
Bu ihtiyar Long'un vadesi doldu diyor.
老 夫没剩几口气了哟！哎呦，疼疼啊！
Ah ne acılar, ne acılar.
哎，虚构一叹。
Abim ne anlatıyorsun?
哎，我这别无。
Başka dileğim yok. Aynı şeyleri söylüyorsun.
哎，虚构一叹的。哎呀，我这别无。
Tamam. Bir daha konuşalım.
你怎么疼？
Tamam. Sende bir dedik yok abi. Buralarda bir şey varsa kaçırmayalım. Tamam. Görünmez duvarlar. İyi ki suya girmişiz abi. Yani girmesek abi görmeyeceğiz boss olduğunu. Tamam. Bunu da bir keselim. Küçük adam. Ha, oraya gideceğiz. Bizim kayıt yeri neresiydi ha burası? E, bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Wukong serimizi. Üçüncü chapter, üçüncü bölümdeyiz yani. Yani oyunun üçüncü bölümündeyiz. Bir sonraki bölümde yine kaldığımız yerden üçüncü bölümden, üçüncü chapter'dan yani devam edeceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kanala abone olalım, beğenelim, like atalım arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.